Bakın burada mesela İmam Rabbani'den bir mektubun bir kısmını ben size okumak isterim. İmam Rabbani Kaddesallahu sirrahu, evet, sayfa 50 birinci ciltte ve 36. mektup. Mevzumuzla alakalı olan yeri okuyayım. Buyuruyor ki İmam Rabbani, İ'lem bil ki, biliniz ki enne li şeriatı telâtete ecza. Allah Teala'nın dininin üç cüz'ü, üç ayağı vardır. Birisi ilim. Yani bilmek. Neyi? İslam'da ne var? İman var, ibadet var. O halde bunları yapabilmek, imanı yapmak yani inanabilmek için bilmek lazım. İbadeti icra edebilmek için bilmek lazım. Yani bir insan hem akaide muhtaçtır, hem fıkha muhtaçtır. İman şartlarını kabul edecek ve de İslam şartlarını yaşayacak. Müslümanlık bunu gerektiriyor. Onun için asgari bir seviyede iman şartlarını, onu mümin edecek kadar bir akaid ilmini elde etmesi lazım. İbadetini, temel ibadetlerini yapacak kadar asgari olarak efendim bir ibadet ilmi olması lazım. İkincisi ameldir. Yani bildiğinin gereğini yapmak. Yani itikadını yapmak, doğru, sağlam, sahih bir itikada sahip olmak ve de efendim ibadetini yapmak, uygulama. İtikattaki uygulama inanmak, ibadetteki uygulama ise amel etmek şeklinde ifade edilebilir. İkinci ayak budur. Üçüncü ayak ihlas. Yani işte biz de bunun üzerine duruyoruz. Yani hem itikada ters, itikadı bulaştıracak, itikadı bozacak şeyleri karıştırmamak, tam manasıyla ehli tevhid olmak. Efendim bir de ibadette ihlas vardır. İbadette ihlasta ibadeti riya, sum'a, hani görsünler, duysunlar, böyle görmesinler, böyle bilmesinler gibi ibadeti bozan, onun tadını kaçıran, onun özünü kaybettiren bu şeylerden ibadeti arındırmak. Şimdi İmam Rabbani buyuruyor ki: وَمَا لَمْ يَتَحَقَّقْ كُلُّ مِنْ هَذِهِ الْاَجْزَاءِ ثَلَاثَ لَا تَتَحَقَّقُ الشَّرِيعَةِ. Bir insanda bu üç ayak bulunmadıkça o insanda Allah'ın dini gerçekleşmiş olmaz.
Ve meta tehakkakati şeriatu fakat tehakkaka rızal hakkı subhanehu ve teala. Bir insan bu üç ayağı bulundurmakla, yani itikat ve ibadetini yapacağı kadar bilmek. İkincisi bildiğinin gereğini yapmak. Üçüncüsü yaptığını ihlasla, yani hem akidesine, İslam inancına başka bir şey karıştırmamak, hem de ibadetine başka bir şey karıştırmamak, Allah-u Teala'nın rızası tahakkuk etmiş olur. Ki ellezî huve fevke cemî'i saadat dünyeviye ve luhraviye, dünya ve ahirete ait bütün mutlulukların, bahtiyarlıkların fevkindedir. Allah-u Teala'nın rızası ki zaten ve rıdvanu minallahi ekber. Allah-u Teala'nın zerre kadar razı olması her şeyden büyüktür.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.